Değerli dostlar, aracımız iki bin iki model Peugeot. Bu araca kaborta boya ve mekanik ekspertizi yapıyoruz.
Araba. Her araba ne? Bir ev bir ev.
Değerli dostlar, aracımızın kaborta boyasını inceledik. Ustam, aracımızın kaborta boya bölümünü anlatır mısın?
Aracımızın şaselerinde herhangi bir sıkıntısı yok. Motor kaputumuz orijinal. Çamurluğumuz orijinal. Kapımız orijinal. Başbelimiz orijinal. Tavanımız orijinal, güneş soluğu. Kapımız orijinal. Çamurluğumuz orijinal. Bagaj kapağımız orijinal ama bu güneş soluklarımız var. Çamurluğumuz orijinal. Kapımızda renk için kayma yapılmış ince boya var. Kapımız boyalı. Çamurluğumuz plastik boyalı.
Tamam.